Buyurun açın.
Alo?
Alo, Hülya Arkan. Kısa konuşacağım, iyi dinle. Eğer dediklerimi yaparsan kızına bir şey olmayacak.
Sana yalvarıyorum. Ne istersen veririm. Ne istersen yaparım. Ne olur kızımı bana geri ver. Kaç para istiyorsun?
Ya para falan istemiyorum.
Peki ne istiyorsun?
Polisler peşimi bıraksın. Güvende bir yerde olduğumu anlayınca kızını bırakacağım. Al kendi söylesin sana iyi olduğunu. Al annenle konuş kızım. Pişt, konuşsana annenle.
Alo? Alo? Lütfen yanıt verin.
Konuşmak istemiyorum.
Gülçin, kızım. Sen misin? Benim annen, kızım.
Kapattılar.
Gülçin, bir an o sandım.
Ya ne oldu şimdi? Niye konuşmuyorsun annenle? Hani çok özlemiştin?
Özledim ama babam gittiğinden beri hep toplantıda, hep başkalarıyla. O beni özlemiştir ki.
Ya olur mu öyle şey ya? İnsan evladını özlemez mi? Hem bak, eskiden öyle olsa bile annen özlemiş. Ben televizyonda gördüm onu. Çok üzgündü, çok özlemişti seni. Gerçekten. İnanmıyorsan gösteririm ben de sana. Bak.
Kızımı sağ salim geri verin bana. Benim ondan başka hiç kimsem yok. O daha çok küçük. Onu geri alabilmek için ne yapmam gerekiyorsa yapmaya razıyım.
Gördün mü? Şimdi konuşmak istiyor musun annenle? Al bak.
Aynı numara tekrar arıyor. Açın.
Anne.
Gülçin.
Anne benim.
Kızım. Canım. Bir tanem. Sen.
Anne seni çok özledim.
<laughs> Ben de seni çok özledim bir tanem. <laughs> Çok çok özür diliyorum senden. Gülçin. Seni yalnız bıraktığım için hayatım. İyi bir anne olamadığım için.
Bir tanem beni affet ne olur. İyi misin? İyi bakıyorlar mı sana?
Ben iyiyim anneciğim. Sen ağlama tamam mı? Ben geleceğim. Sen üzülme.
Üzülmem, üzülmem. Sana kavuşayım artık, hiçbir şeye üzülmem yavrum benim.
Seni seviyorum anne.
Ben de seni çok çok seviyorum.
Gördün mü? Benim de birisiyle konuşmam lazım. Gel seni oturtalım içeri.
Alo.
Artemis Halit ben.
Halit?
Özür dilerim sevgilim. Her şeyi mahvettim.
Halit neredesin sen? Ne olur yerini söyle, yanına geleyim konuşalım.
Keşke. Ama olmaz artık, gelemezsin. Çok uzaktayım.
Ya Halit ne olursun bak. Yalvarırım teslim ol. Hiçbir şey için geç değil.
Rıza oyuna getirdi beni. Ben bunların çocuk kaçıracağını bilmiyordum. Sonra çocuğu ellerinden kurtarayım derken Tahir'i vurdum. Of, her şey karıştı be.
Ne?
Ya bak, yapamam Artemis. Artık çocuğu teslim etmek istesem bile beni cinayetten içeri atarlar. Ulan her şeyi mahvettim be, her şeyi mahvettim ya. Seni, beni, geleceğimizi, ablamı. Onu görürsen ona üzgün olduğumu söyle olur mu?
Ya Halit ne olursun yalvarırım bir delilik yapma bak. Çocukla beraber teslim ol. Sonra bakarız bir hal çaresine.
Çok geç. Çok geç, çok. Ulan be. Tek çarem Bulgar'a geçmek Artemis. Ya bir de bir şey diyeceğim sana. Olur da yani geçemezsen falan. Sana yaşattıklarım için çok üzgünüm. Hakkını helal et. Yani <laughs> her ne kadar hak ettiğini sana veremesem de. Ben de seni çok sevdim Artemis. Çok seviyorum seni. Hadi hoşça kal.
Halit bak yalvarırım öyle söyleme. Ne olursun öyle söyleme. Halit!
Demek fidye istemiyor. Evet. Sadece peşinden gidilmemesini istiyormuş. Başka bir şey söyledi mi? Peki tamam. Tuhaf. Para istemiyor. Kızı güvenli bir yerde bırakacağını söylüyor. Ama kızla kaçıyor.
Halit düşündüğümüz kadar kötü biri değildir belki.
Tahir'den de kurtuldu. Dur. Selim.
Hı.
Halit Tahir'in öldüğünü zannediyor olabilir mi? Hı. Başka açıklaması yok ki tabii öyle zannediyor.
Ne yani bu yüzden çocuğu rehin olarak mı kullanıyor?
Olabilir, olabilir kardeşim. Soydukları yere ne kadar kaldı?
Geldik neredeyse.
Tamam. Tabii. İğneada yolu burası. İğneada'ya gidiyor. Kaçmayı deneyecek. Yok ya. Alo. Başkomiserim, Komiser Kemal ben. Sağ olun efendim. Efendim Halit'in İğneada'dan sınırı geçmeyi deneyeceğini düşünüyoruz. Evet. Bölgedeki yetkilileri haberdar etmek gerekir. Peki efendim. Sağ olun.